İhanet ve yalanlarla dolu bir vaka. Dinlerken rahatsızlık duyacağınız, Peygamberimizin hüzne düştüğü bir vaka. Reci vakası.
أنعم بغراس الأخلاق مدرسة صاغت أخلاقي.
Uhud'dan sonraki bir dönem, Hicretin dördüncü senesi olduğu rivayet ediliyor. Lihyanoğulları adında bir kabile var. Medine'ye saldırı hazırlığında bulunuyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu saldırı hazırlığının haberini alıyor. Abdullah bin Üneys Efendimiz'i Lihyanoğullarının kabile lideri olan Halid bin Süfyan'ı öldürmek için göreve gönderiyor. Elhamdülillah sahabe Efendimiz Abdullah bin Üneys başarıyla bu görevden dönüyor ve Lihyan oğullarının liderini Halid bin Süfyan'ı öldürüyor. Tabi şimdi şöyle bir düşünelim. Müşrikler saldırı hazırlığı yapıyordu. Peygamberimiz bunu önceden öğrendi. Onlar daha saldırıya geçemeden kabile liderini öldürttü. Oradaki kini, nefreti, içlerine büyüyen kini bir düşünelim. Lihyanoğulları zarar vermek istiyorlar. Müslümanları üzmek istiyorlar. Peygamberimizi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i üzmek istiyorlar. Bunun için ihanet dolu, yalan dolu bir plan yapıyorlar maalesef. Akrabaları var. Onlar da Adal ve Kare kabileleri. Bu üç kabile Lihyanoğulları, Adal ve Kare kabileleri beraber bir araya geliyorlar. Ve Peygamberimizi üzecek, bugün burada bizleri rahatsız edecek ihanet ve yalan dolu bu planı yapıyorlar. Şöyle bir plan ki Adal ve Kare kabileleri Peygamberimiz yanına geliyorlar. Diyorlar ki, ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bize muallimler gönder, bize sahabilerinden gönder, gelsinler bize İslam'ı anlatsınlar, bize Kur'an okusunlar, biz İslam'la şereflenelim, biz de artık İslam'a girmek istiyoruz. Peygamberimiz endişeli, güvenmiyor ama içinde bir tebliğ aşkı var. Peygamberimizin tebliğ görev aşkı var. Belki diyor şu giden heyetten bir kişi iman kapar, bir kişi imana gelir, o bile yeter. Bu endişesi ve korkusuna daha üstün geliyor tebliğ aşkı. Allah-u Alem bazı kaynaklarda altı, bazı kaynaklarda yedi, bazı kaynaklarda on kişilik bir sahabe ekibimiz, muallim ekibimiz yola çıkıyor. Şöyle bir düşünüyorum da hani o ekibin içindeki sahabe efendilerimizi, peygamber seni tebliğ ile görevlendirmiş. Bir kabileye gidiyorsun, belki orada insanları imanla şereflendireceksin. Hani o yoldaki konuşmaları nasıldır, nasıl mutlulardır diye düşünüyorum. Usvan ile Mekke arasında bulunan Ve Hüdet denilen bir bölgeye geliyorlar. Bu Hüdet denilen bölge Hüzeli kabilesinin bölgesi. Orada Reci kuyuları var. Reci suları var. Vakanın adını aldığı Reci kuyuları. Çölün ortasında küçük küçük kuyucuklar, bin dört yüz yıldır kurumayan suları var. Sahabe efendilerimiz bu bölgede konaklamaya karar veriyorlar. İşte bu Adal ve Kare kabileleri, ihanetin başrolünde oynayan kabileler, Lihyan oğullarına haber veriyorlar. Allah alem rivayetlerde yüz tane okçu olduğu söyleniyor. on tane sahabe efendimize karşı yüz tane okçu. Sahabe efendilerimiz tebliğ için yola çıkmışlar. Sadece birer tane kılıçları var. Teçhizatları yok. Böyle reci kuyularının olduğu yeri görseniz açık bir arazi. Yani saklanabileceğin, kaçabileceğin hiçbir yer yok. Ve gelen okçular tepelerden geliyorlar. Yani böyle kuşatılmışsın, ortada kalmışsın, çaresiz bir durum maalesef. Savaşacak bir durum değil, sayıca çok azsın. Müşrikler diyorlar ki teslim olun, gelin bize, biz size hiçbir şey yapmayacağız, sizi öldürmeyeceğiz. Asım bin Sabit adında bir sahabe efendimiz var. Bu ekibin başkanlığını yürütüyor. Peygamberimiz Asım bin Sabit'i o ekibe lider olarak, imam olarak atamış. Asım bin Sabit Efendimiz diyor ki radıyallahu anh, ben bir kafirin sözüne güvenmem. Ben bir kafirle anlaşmam. Biz size teslim olmayacağız. Ne gerekiyorsa burada yapacağız diyor. Arkadaşlarına, diğer efendilerimize de söylüyor. Ve ellerinden geldiklerince direnmeye çalışıyorlar. Maalesef sayıca üstün olan müşrikler ve bir pusuya düşürülmüş olan efendilerimiz şehit oluyorlar. Sadece iki efendimiz oradan sağ kurtulabiliyor. Teslim oluyor, güveniyor onların sözlerine. Zeyd bin Denise ve Hubeyb bin Adi. Bu isimleri unutmayalım inşallah. Birazdan bunlara döneceğiz. Asım bin Sabit demiştik. Başkanlığı, liderliği yapan efendimiz. Orada şehit oluyor. Şehit olmadan önce bir dua ediyor. Allah'ım, ben günün başında senin dinini korudum. Sen de günün sonunda benim cesedimi koru. Asım bin Sabit Efendimiz istiyor ki imanla şereflendikten sonra bir tane kafirle, müşrikle tokalaşmayan Efendimiz, ellerini müşriklere sürmeyen Efendimiz istiyor ki müşrikler benim cesedime dokunamasın. Asım bin Sabit Efendimiz şehit olduktan sonra müşrikler geliyorlar. Efendimizin kafasını alacaklar. Hazreti Asım'ın kafasını kesecekler. Bir tane kadın var, ona götürecekler. O kadını yakında öldürmüş Efendimiz Bedir'de. O kadın diyor ki müşrik, getir onun kafasını, onun kafasından şarap içeceğim ben diyor.
Allah'ın orduları biter mi? Allah'ın orduları bitmez. Allah-u Teala Asım bin Sabit'in duasını kabul ediyor. Onun cesedini bir arı ordusuyla koruyor. Gönderdiği bir arı ordusu Asım bin Sabit'in cesedinin üstünü kaplıyor. Hiçbir müşriği yaklaştırmıyor. Müşrikler ona dokunamıyorlar. Akşama kadar bekliyorlar. Diyorlar ki bu arılar elbet gidecek. Arılar gidecek. Ama Allah'ın ordusu bitmiyor. Ani bir yağmur, ani bir şimşek. Asım bin Sabit'in cesedi kayboluyor gidiyor. Müşrikler hiçbir zaman onu bulamıyor. Biz de bulamıyoruz. Biz inşallah Asım bin Sabit Efendimizle cennette buluşacağız inşallah. Arılarınkoruduğuşehit olarak biliniyor Asım bin Sabit Efendimiz. Şimdi iki tane sahabimiz sağ kaldı demiştik. Müşriklerin yalanlarına kandılar. Size hiçbir şey yapmayacağız demelerine inandılar maalesef. Zeyd bin Desine ve Hubeyb bin Adi. Bu isimleri unutmayacağız dedik inşallah. Tekrar ediyoruz. Hubeyb bin Adi ve Zeyd bin Desine. Reci vakasında ilk aşamada kurtuldular. Yine günün sonunda şehit düşecekler. Müşrikler efendilerimizi alıyorlar. Sorsan öldürmediler ama gidiyorlar Bedir'de, Uhud'da onların öldürdükleri kişilerin ailelerine teslim ediyorlar. Yani bu öldürmedin ama bu verdiğin söz bu mu? Haris bin Amr'ın oğulları Hubeyb bin Adi'yi satın alıyorlar. Köle olarak satıldı. Hubeyb bin Adi, Haris bin Amr'ın oğullarına satılıyor. Haris bin Amr kim? Hubeyb bin Adi'nin öldürdüğü bir müşrik. Hubeyb bin Adi Efendimiz öldürülene kadar esir tutuluyor. Ahlakıyla ünleniyor. Yani onu esir tutanlar bile onun ahlakına hayran kalıyorlar. Bu ahlaktan dolayı öldükten sonra imanla şereflenen, İslam'la şereflenen insanlar var. Hazreti Hubeyb'in ahlakından dolayı. Hazreti Hubeyb harem bölgesinin dışına çıkarılıyor. Haram aylar çıktıktan sonra harem bölgesinin dışına götürüyorlar. Öldürecekler, idam edecekler. Diyorlar ki bir isteğin var mı? Efendimiz diyor ki Hazreti Hubeyb, namaz kılmak istiyorum. Başka bir şey istemiyorum diyor. Namazını kılıyor. İki rekat namaz kılıyor. İdam edilecek Müslümanların iki rekat namaz kılması adetini başlatan sahabe efendimiz Hazreti Hubeyb'tir. İdamdan önce ilk defa iki rekat namaz kılan sahabimiz Hazreti Hubeyb'tir. Unutmuyoruz inşallah. Efendi Hazreti Hubeyb diyor ki, ben diyor şu namazdan aldığım zevki diyor bugüne kadar hiçbir namazdan almadım diyor. Eğer ki bilseydim ki siz Hubeyb korktu demeyeceksiniz, ben bu namazı daha uzun kılardım. Yani de, de, demeseydiniz ki Hubeyb korktu, bu yüzden namazı uzatıyor uzatıyor. Korktuğu için, ölümden korktuğu için yapıyor demeyecek olsaydınız ben bu namazı daha çok uzatırdım. Daha fazla kılardım diyor.
Hazreti Hubeyb ölmeden önce şöyle bir bakınıyor etrafına. Her yerde müşriklerin yüzleri var. İçi kararıyor, bunalıyor, müşrikler dolu etrafında bir tane imanla şereflenmiş bir kişi göremiyor. Ve Allah-u Teala'ya şöyle bir niyazda bulunuyor diyelim. Ya ilahi, burada müşriklerin yüzlerinden başka kimse yok. Nereye bakarsam bakayım müşrikler görüyorum. Efendime Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gönderecek bir elçi dahi yok. Ona benim selamımı sen ulaştır diyor. Peygamberimiz o sırada Medine'de ashabıyla oturmuş, sohbet ediyor. Bir anda ayağa kalkıyor ve aleyhisselam diyor. Allah'ın selamı senin üzerine olsun diyor. Ashab-ı kiram hayretle bakıyor. Diyorlar ki ya Resulallah, sen kimin selamını aldın? Bizim duymadığımız kimin selamını aldın sen? Resulullah diyor ki kardeşiniz Hubeyb'in selamını aldım. İşte Cibril onun selamını getirdi bana. Böylece Resulullah Efendimiz ve oradaki ashab Hubeyb'in şehit edildiğini orada anlıyorlar. Son bir ibretlik vaka daha var Hazreti Hubeyb'in şehadetinde. Asılıyor. Müşrikler yüzünü Medine'ye çeviriyorlar. Hazreti Hubeyb diyor ki Ya Rabbi, eğer benim bu yaptığım iş senin katında hayırlı bir işse benim yüzümü kıblene çevir. Allah-u Teala'nın emriyle Hubeyb radıyallahu anh yüzü kıbleye çevriliyor, Kabe'ye dönüyor ve asıldıktan sonra hiçbir müşrik onun yüzünü Kabe'nin dışında bir yere çeviremiyor. Allah Hubeyb bin Adi Efendimiz'den razı olsun. Cennette bizi de ona komşu eylesin inşallah. Diğer bir tarafta Zeyd bin Harise Efendimiz. Zeyd, özür diliyorum. Zeyd bin Denise Efendimiz. Zeyd bin Desine Efendimiz aynı şekilde Hubeyb bin Adi gibi iman metanetiyle esirliğini devam ettiriyor. O da Hazreti Hubeyb gibi yakın bir zamanda harem bölgenin dışına çıkarılıyor. Kimi rivayetlerde karşılaştıkları söyleniyor. İdam edilmeden önce ikisinin de karşılaştığı, birbirlerine sabırda bulunduklarını söyleniyor. Zeyd bin Desine Efendimizle ilgili de şöyle bir şey söyleyelim. İdam edilmeden önce Ebu Süfyan geliyor, diyor ki, aynı soruyu Hazreti Hubeyb'e de söylemiş. Cevaplar birebir aynı. Diyorlar ki, ya sen Medinelisin. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Mekkeli. Ya sen şu an köyünde olsan, çocuklarının yanında olsan, ailenin yanında olsan, Muhammed burada asılı olsa sallallahu aleyhi ve sellem, senin yerine burada o olsa diyorlar. Zeyd bin Desine ve yine Hazreti Hubeyb Efendimiz mükemmel bir cevap veriyorlar. Değil burada Efendimin asılı olması, Ben onun ayağına bir diken batmasına dahi razı olmam. Benim bir bin tane başım olsa o bin tane başımı sırf onun ayağına diken batmasın diye feda ederim. Bin kere ölürüm. Bu sözlerden sonra Hazreti Zeyd Efendimiz de iki rekat namaz kılıyor ve şehadete yürüyor. Allah Zeyd bin Desine Efendimiz'den, Hubeyb bin Adi Efendimiz'den, Asım bin Sabit Efendimiz'den, Abdullah bin Tarık Efendimiz'den ve adını şu an unuttuğumuz o ekibin içinde olan bütün sahabe efendilerimizden ve diğer bütün sahabe efendilerimizden razı olsun. Bizleri onlara komşu eylesin. Allah kafirlerin kurduğu tuzakları başlarına geçirsin. Müminlerin, Müslümanların üzerinden bütün belaları def etsin inşallah. Allah önce anlatandan sonra dinleyenden razı olsun. Selamünaleyküm. Allah'a emanet olun.
أنعم بغراس الأخلاق مدرسة صارت أخلاقي.